Ya bu uçak ikiz kulelere çarparsa?
Ya Kamil hangi ikiz kuleler ya?
Ya ne bileyim Tezcan, herhangi bir ikiz kuleye ya.
Bak Kamilciğim, gerek sağlamlığıyla, gerekse güvenlik nedeniyle dünyanın en güvenli yolculukları uçakla yapılan yolculuklardır. Bilmem anlatabildim mi Kamilciğim?
Kimse kımıldamasın. Davamız adına bu uçağa el koyuyoruz.
Ulan ne oluyor abi? Hayda.
Öyle ama yok. Hareket yapan olursa bombaları patlatır, uçağı yere çakarım. Ona göre davranın. Hostes hanımlar, hele buraya gelin. Gel. Gel, gel, gel.
Şşt, dikkat çekmemeye gayret et.
Hı.
Yavaş yavaş aşağı kay da bizi çocuk zannetsinler. Bakma bakma, göz göze gelme Kamil.
Hı. Hı.
Geç böyle. Geç. Şimdi bizim Zalo'yu pilot kabinine sokuyorsunuz. Sakın yanlış bir hareket yapmayın, yoksa sizi harcamak zorunda kalırım.
Hayda.
Zalo, hostes karılarla beraber kokpite giriyorsun, pilotu etkisiz hale getiriyorsun.
Hı.
Tamam Peştu. Yürü bakayım.
Hadi bakalım. Ha Zalo, ha. Sor bakalım pilota kulenin telefon numarası var mıymış?
Tamam Peştu, sorarım.
Evladım, uçakta da cep telefonuyla konuşulur muymuş?
Yok teyzeciğim, ben mesaj atacağım.
Aa, bir de mesaj atacakmış.
E ne var kardeşim, zaten kontürüm az.
Tezcan, şu adam bana silah gösteriyor oğlum.
Boş ver oğlum, mafyadır, bakma ona. Mafya mafyadır, boş ver.
Hı.
Haykırıyorum ulan dünyaya. Ben gönülden sevdim ulan. Gönülden sevdim.
Şimdi benim kardeşim bir torba dolaştıracak. Herkes parasını, mücevherini, değerli eşyasını o torbanın içine atacak. Arkadaşlar kontör kartı da olur.
Lan bu Peştu değil mi lan?
He. He da odu. Peşte abi.
Baba ne haber?
Yürü lan yürü. Hayırlı yolculuklar abi. Yürü yürü abi. Yürü lan yürü.
Vay ya. Ama ama ama. Oh. Vay vay vay.
Vay Peşte abi, ne haber?
Hayret. Ya siz nereden çıktınız?
Ya Peşte abi, biz de sandık ki uçağı kaçırıyorsunuz ya.
He, kaçırıyık.
Yapma ya.
Kado sen ne bekliyorsun? Git ganimeti topla oğlum.
Arkadaşlardan da alayım mı ağam?
Yok. Onlar yabancı değil. Sen milletten topla hadi bakayım.
Şey, bizde yok.
Şimdi de Kıbrıs'ı fethettiniz öyle mi?
Uy, Fetih mi? Ulan Fetih kim, biz kimuk be?
Ee, o zaman tatile gittiniz.
Yok be Peşto, ne tatili? Bu sefer fena mantarladık.
Peşte abi, e, soyulduk biz, bizi soydular.
Siz tatile gittiniz, onlar sizi soydular he mi?
Yok öyle değil. Biz soyguna gittik ama biz soyulduk.
Kim soydu lan sizi?
Ver lan çantayı.
İndirin lan uçağı! İndirin!
İşte abi bu herif bizi soydu.
Geç lan. Salak.
Çanta da para dolu. Yakışıyor mu sana Selim? Yakışıyor mu bu yaptıkların? Bir de sana abi diyoruz be. Bak hala abi diye hitap ediyorum ha. Hani fifty fifty'ydi muhabbet? Hani beraber Umre'ye gidecektik hemşerim.
on milyon doları sizin gibi salaklarla mı paylaşacaktım lan?
Benim var ya.
Siktir! Geç şöyle.
Şş, abi ayıp oluyor, bağırıyorsun esnafın içinde, olmaz.
Geçin lan!
Lütfen.
Seni tanıdığım sanmıştım.
Bilgeciğim.
Ama yine yanılmışım.
Ekmek musaf çapsın arayacaktım.
Lanet olsun senin gibi babaya. Utanmıyorsun değil mi? Hani bu işten sonra evlenecektik?
<laughs> İstanbul'a dönünce seni de arayacaktım aşkım.
Bu Ayşin abi, sevgilisi.
Raki Selim, sen bittin birader. Aşağı inince göreceksin. Topuğuna sıkmazsam top olayım.
Otur lan aşağı. Otur lan!
Bu da Sebo, mahalleden. Selim'in yancısı.
Ee, ne oluyor lan orada?
Peştu, pilotlar korkudan bayıldı. Hı? Korkmayın, korkmayın. Otomatik pilot diye biri kullanıyormuş uçağı.
Şimdi patlatırım bombayı, çakarım uçağı yere ha. Ver şu çantayı bana. Ver.
Birader, istersen parayı kırışabiliriz ha. Fifty fifty yani.
Fifty mifty yok. Geç yere. Geç otur. Lalo, paraşütler hazır mı?
Hazır Peştu.
İyi o halde gidik.
Ee, Peştu, hepimiz kardeşiz o. Eh, bize de ufak bir güzellik yaparsın be abi.
Ya hepimiz kardeşiz. Onu dükkanı patlatırken düşünecektiniz. Ah. Yiyin, yanınızdakine geçirin, çok tatlı şekerdir. Hadi bakalım. Happy nice trip. Hepinize iyi tripler.
Telaşa gerek yok. Ben sivil polisim. Şimdi onları yakalarım. Hiç merak etmeyin.
Adam atladı lan paraşütsüz.